Altıncı söz. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah iştera minel müminine enfusehum ve envalehum bi enne lehumul cenneh. Nefis ve malini Cenab-ı Hakk'a satmak ve ona abd olmak ve asker olmak ne kadar karlı bir ticaret, ne kadar şerefli bir rütbe olduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciye bak, dinle. Bir zaman bir padişah raiyetinden iki ademe her birisine emaneten birer çiftlik verir ki içinde fabrika, makine, at, silah gibi her şey var. Fakat fırtınalı bir muharebe zamanı olduğundan hiçbir şey kararında kalmaz. Ya mahvolur veya tebeddül eder gider. Padişah o iki nefere kemal-i merhametinden bir yaver-i ekremini gönderdi. Gayet merhametkar bir ferman ile onlara diyordu: elinizde olan emanetimi bana satınız. Ta sizin için muhafaza edeyim. Beyhude zayi olmasın. Hem muharebe bittikten sonra size daha güzel bir surette iade edeceğim. Hem güya o emanet malınızdır. Pek büyük bir fiyat size vereceğim. Hem o makine ve fabrikadaki aletler benim namımla ve benim tezgahımda işlettirilecek. Hem fiyatı hem ücretleri birden bine yükselecek. Bütün o kârı size vereceğim. Hem de siz aciz ve fakirsiniz. O koca işlerin masarifatını tedarik edemezsiniz. Bütün masarifatı ve levazımatı ben deruhte ederim. Hem bütün varidatı, menfaatı size vereceğim. Hem de terhisat zamanına kadar elinizde bırakacağım. İşte 5 mertebe kâr içinde kâr. Eğer bana satmazsanız zaten görüyorsunuz ki hiç kimse elindekini muhafaza edemiyor. Herkes gibi elinizden çıkacaktır. Hem beyhude gidecek, hem o yüksek fiyattan mahrum kalacaksınız. Hem o nazik ve kıymetdar aletler, mizanlar istimal edilecek, şahane madenler ve işler bulmadığından bütün bütün kıymetten düşecekler. Hem idare ve muhafaza zahmeti ve külfeti başınıza kalacak. Hem emanette hıyanet cezasını çekeceksiniz. İşte 5 derece hasaret içinde hasaret.
Hem de bana satmak ise bana asker olup benim namımla tasarruf etmek demektir. Adi bir esir ve başı bozuğa bedel, âli bir padişahın has, serbest bir yaveri, askeri olursunuz. Onlar şu iltifatı ve fermanı dinledikten sonra o iki Adem'den aklı başında olanı dedi: Baş üstüne ben mal iftihar satarım, hem bin teşekkür ederim. Diğeri mağrur, nefsi firavunlaşmış, hodbin, ayyaş, güya ebedi o çiftlikte kalacak gibi dünya zelzelelerinden, dağ dağlarından haberi yok. Dedi yok, padişah kimdir? Ben mülkümü satmam, keyfimi bozmam. Bir zaman sonra birinci Adem öyle bir mertebeye çıktı ki herkes haline gıpta ederdi. Padişahın lütfuna mazhar olmuş, has sarayında saadetle yaşıyor. Diğeri öyle bir hale giriftar olmuş ki hem herkes ona acıyor hem de müstehak diyor. Çünkü hatasının neticesi olarak hem saadeti ve mülkü gitmiş, hem ceza ve azap çekiyor. İşte ey nefsi pürheves, şu misalin dürbünüyle hakikatin yüzüne bak. Ama o padişah ise ezel ve ebed sultanı olan Rabbin, Halık'ındır. Ve o çiftlikler, makineler, aletler, mizanlar ise senin daire-i hayatın içindeki mamelekin ve o mamelekin içindeki cisim, ruh ve kalbin ve onlar içindeki göz ve dil, akıl ve hayal gibi zahiri ve batini hasselerindir. Ve o yaver Ekrem ise Resul-i Kerim'dir aleyhissalatu vesselam. Ve o ferman-ı ahkem ise Kur'an-ı Hakim'dir ki bahsinde bulunduğumuz ticaret azimeyi şu ayetle ilan ediyor. İnna Allah eştera minel müminine enfusehum ve envalehum bi enne lehumul cenneh. Ve o dalgalı muharebe meydanı ise şu fırtınalı dünya yüzüdür ki durmuyor, dönüyor.
Bozuluyor. Ve her insanın aklına şu fikri veriyor. Madem her şey elimizden çıkacak, fani olup kaybolacak, acaba bakiye tebdil edip ipka etmek çaresi yok mu deyip düşünürken birden semavi sadayı Kur'an işitiliyor. Der, evet var. Hem 5 mertebe karlı bir surette güzel ve rahat bir çaresi var. Sual nedir? El cevap, emaneti sahibi hakikisine satmak. İşte o satışta 5 derece kar içinde kar var. Birinci kar, fani mal beka bulur. Çünkü kayyum-u baki olan Zat-ı Zülcelal'e verilen ve onun yolunda sarf edilen şu ömrü zail bakiye inkılap eder, baki meyveler verir. O vakit ömür dakikaları adeta tohumlar, çekirdekler hükmünde zahiren fena bulur. Fakat alem-i bagada saadet çiçekleri açarlar ve sümbüllenirler. Ve alem-i berzahta ziyadar, munis birer manzara olurlar. İkinci kar, cennet gibi bir fiyat veriliyor. Üçüncü kar, her aza ve hasselerin kıymeti birden bine çıkar. Mesela akıl bir alettir. Eğer Cenab-ı Hakk'a satmayıp belki nefis hesabına çalıştırsan öyle meş'um, müz'iç ve muacciz bir alet olur ki geçmiş zamanın âlâm-ı hazinesini ve gelecek zamanın ehval-i muhavvifanesini senin bu biçare başına yükletecek yümünsiz ve muzır bir alet derekesine iner. İşte bunun içindir ki fasık adam aklın izaç ve tacizinden kurtulmak için galiben ya serhoşluğa veya eğlenceye kaçar. Eğer malik hakikisine satılsa ve onun hesabına çalıştırsan, akıl öyle tılsımlı bir anahtar olur ki, şu kainatta olan nihayetsiz rahmet hazinelerini ve hikmet definelerini açar ve bununla sahibini saadet-i ebediyeye müheyya eden bir mürşid-i Rabbani derecesine çıkar. Mesela göz bir hassedir ki Ruh bu alemi o pencereyle seyreder. Eğer Cenab-ı Hakk'a satmayıp belki nefis hesabına çalıştırsan, geçici devamsız bazı güzellikleri, manzaraları seyr ile şehvet ve heves-i nefsaniye bir gavat derecesinde bir hizmetkar olur. Eğer gözü gözün sani basirine satsan ve onun hesabına ve izni dairesinde çalıştırsan, o zaman şu göz şu kitab-ı kebir-i kainatın bir mütalacısı ve şu alemdeki mucizat-ı sanat-ı Rabbaniye'nin bir seyircisi ve şu küre-i arz bahçesindeki rahmet çiçeklerinin mübarek bir arısı derecesine çıkar. Mesela dildeki kuvve-i zayika, tat alma duygusunu Fatır-ı Hakimine satmazsan, belki nefis hesabına, mide namına çalıştırsan, o vakit midenin tavlasına ve fabrikasına bir kapıcı derekesine iner, sukut eder. Eğer Rezzak-ı Kerim'e satsan, o zaman dildeki kuvve-i zayika rahmet-i ilahiye hazinelerinin bir nazır mahiri ve kudret-i samadaniye mutfaklarının bir müfettişi şakiri rütbesine çıkar. İşte ey akıl, dikkat et. Meş'um bir alet nerede? Kainat anahtarı nerede? Ey göz, güzel bak. Adi bir gavat nerede? Kütüphane-i ilahiyenin mütefennin bir nazırı nerede? Ve ey dil, iyi tat. Bir tavla kapıcısı, bir fabrika yasakçısı nerede? Hazine-i hasayı rahmet nazırı nerede? Ve daha bunlar gibi başka aletleri ve azaları kıyas etsen anlarsın ki hakikaten mümin cennete layık ve kafir cehenneme muvafık bir mahiyet kesbeder. Ve onların her biri öyle bir kıymet almalarının sebebi mümin imanıyla Halık'ının emanetini onun namına ve izni dairesinde istimal etmesidir. Ve kafir hıyanet edip nefsi emmare hesabına çalıştırmasıdır.
Dördüncü kar. İnsan zayıftır. Belaları çok, fakirdir. İhtiyacı pek ziyade. Acizdir. Hayat yükü pek ağır. Eğer Kadir Zülcelal'e dayanıp tevekkül etmezse ve itimat edip teslim olmazsa, vicdanı daim azap içinde kalır. Semeresiz meşakkatler, elemler, teessüfler onu boğar, ya sarhoş veya canavar eder. Beşinci kar. Bütün o aza ve aletlerin ibadatı ve tesbihatı ve o yüksek ücretleri en muhtaç olduğun bir zamanda cennet yemişleri suretinde sana verileceğine ehli zevk ve keşif ve ehli ihtisas ve müşahede ittifak etmişler. İşte bu beş mertebe kârlı ticareti yapmazsan şu kârlardan mahrumiyetten başka 5 derece hasaret içinde hasarete düşeceksin. Birinci hasaret. O kadar sevdiğin mal ve evlat ve perestiş ettiğin nefis ve heva ve meftun olduğun gençlik ve hayat zayi olup kaybolacak. Senin elinden çıkacaklar. Fakat günahlarını, elemlerini sana bırakıp boynuna yükletecekler. İkinci hasaret. Emanette hıyanet cezasını çekeceksin. Çünkü en kıymetli aletler, en kıymetsiz şeylerde sarf edip nefsine zulüm ettin. Üçüncü hasaret. Bütün o kıymetli cihazat-ı insaniyeyi hayvanlıktan çok aşağı bir derekeye düşürüp hikmet-i ilahiyeye iftira ve zulmettin. Dördüncü hasaret. Aciz ve fakrınla beraber o pek ağır hayat yükünü zayıf beline yükleyip zeval ve firak sillesi altında daim vaveyla edeceksin.
Beşinci hasaret. Hayat-ı ebediye esasatını ve saadet-i uhreviye levazamatını tedarik etmek için verilen akıl, kalp, göz ve dil gibi güzel hediye-i rahmaniyeyi cehennem kapılarını sana açacak çirkin bir surete çevirmektir. Şimdi satmaya bakacağız. Acaba o kadar ağır bir şey midir ki çokları satmaktan kaçıyorlar? Yok kat'a ve asla hiç öyle ağırlığı yoktur. Zira helal dairesi geniştir, keyfe kafi gelir. Harama girmeye hiç lüzum yoktur. Feraizi ilahiye ise hafiftir, azdır. Allah'a abd ve asker olmak ise öyle lezzetli bir şereftir ki tarif edilmez. Vazife ise bir asker gibi Allah namına işlemeli ve başlamalı ve Allah hesabıyla vermeli ve almalı ve izni ve kanunu dairesinde hareket etmeli, sükunet bulmalı. Kusur etse istiğfar etmeli. Ya Rab, kusurumuzu affet, bizi kendine kul kabul et, emanetini kabzetmek zamanına kadar bizi emanette emin kıl. Amin demeli ve ona yalvarmalı.